Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Anam saçma olmuş. Her neyse, çok güzel bir kargoyla karşınızdayım. Bu kargo çok güzel. Bir dakika. Şimdi hemen bir inceleme yapıyoruz. Şunu aşağıya atayım. İçinden bu arada adaptör çıkmıyor. Ama S serisi olduğu için S Pen'ler çıkıyor. Şöyle. Bu arada mavi rengini almış olmam lazım. Yani babama mavi ya da gümüş al dedim. Sonra içerisinden başka ne çıkıyor? İşte S Pen'i çıkıyor ve sadece kablosu çıkıyor. Şarj kablosu çıkıyor. Açalım. Çok heyecanlıyım. Şimdi hemen arkaya alıyorum sizi. Evet, tabletim burada. Çok heyecanlıyım. Hemen şöyle çevirelim. Şimdi herkes sessiz olsun. Şşş. Sesi fullleyin. Ay pardon. Başlıyorum. Aa. Açtım. Başka bir şey yok değil mi? Burada. Şu tableti ilk önce kenara alıyorum. Burada tablet böyle. Arkasında şöyle, evet, mavi rengini almış. Siz her ne kadar anlayamasanız da. Sonrasında şunu çıkaralım. Bunun içinde kablo var galiba. Açabilirsem tabii olacak. Açamıyorum. Niye açamadım? Ha, şuradan açacak. Evet. Burada, burada, burada. Açık artık. Çık artık reis. Kablosunu çok beğendim bu arada. Yani neyini beğenmiş olabilirsin demeyin. Şu an heyecandan muhtemelen her şeyini beğeniyorum. Bu arada böyle bir başlık bizde yok. Muhtemelen adaptör de almam lazım. Başka ne var? Ivır zıvırlar. Modeli de S10 FE Plus bu arada. 13.1 inç. Ay. Şuradaki şey içine kaçtı, bir dakika. Tamam. Yukarıdan da mesaj gelip duruyor. Ve S Pen. Çok şık bu arada. Şöyle göstereyim biraz. Bu arada heyecanlı olduğum için çok gösteremiyorum. Netle.
Samsung. Ve şurada da kısa yol tuşuyla da silme yapabiliyormuşuz. Çok beğendim. Şu anda kılıf almadım ama yakın zamanda alacağım. Şimdi bu arada kutunun içinde başka bir şey yok. Şöyle bunu da böyle buraya koyalım. Kalem de burada dursun. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu şöyle. Aa, ay düşüyor sandım. Şunu da çevireyim. Bunun üstüne tutmak istiyorum. Ah, vuruyorum her yere. Açıyorum. Sesi fullleyin yine. Açılmıyor. Niye açamadım? Buradan açılması gerekmiyor mu? Heh, şuradan açılacak. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Mavi rengini aldım bu arada. Mavi rengi inanılmaz hoşuma gitti. iPad'ın mavi rengini hiç beğenmedim açıkçası. Çünkü çok koyu geldi bana. Oh my god. Evet. Şimdi arkadaşlar açıyorum. Şurada açma kapama düğmeleri var. Bir de şuradan S Pen'i denemek istiyorum. Oo, çok iyi. Arkadaşlar bu arada hiçbir şey görmüyorsunuz. Bir dakika. Heh. Şuradan yapışışı gerçekten çok iyi. Allah. Niye böyle oldu? Şu arkaya doğru çekiliyor muhtemelen. Şöyle hareket etse de düşmüyor. Ve arkaya da yapışabiliyor. Muhtemelen de o yüzden çekim aldığı için öyle oluyor. Gördüğünüz gibi düşmüyor. Evet. S Pen'imizi de buraya takacağım. Şimdi şurada açma kapama ve ses tuşları var. Hemen buradan açıyorum. Açıldı. Çok heyecanlıyım bu arada. Şöyle çekeyim. Bu arada burası çok dağınık yani bakmayın. Şunu şuraya alayım. Allah'ım. Bu arada boyutu çok çok iyi. Yani çok beğendim boyutunu. Açılıyor. S Pen'in de iki yere de tutulması çok iyi bence. Kılıf da alacağım dediğim gibi en yakın zamanda. Ay, çok heyecanlandım. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Türkçe başlangıç. Yani kurulumunu yaptım derken telefonumla vesaire eşleştirdim. Şimdi yüz tanıma değil, pardon. Yanlış yere girdim. Heh, şuradan. Parmak izleri. Pin parmak izleri. Ben bir şifremi koyup geliyorum.
Şimdi parmak iziyle devam ediyorum. Tamam. Evet. İleri. Parmak izini test edelim. Tamam. Evet. Tamam. Bir dakika. Şuraya bakmayın. Gemini. Çok heyecanlıyım. Oluyor. Bir dakika. Evet. Hemen telefon numaramızla birlikte geliyorum. Bir saniye, şuradan bir kod gelecekmiş. Evet, şu an kurmaya devam ediyorum. Ana ekran. Çok heyecanlandım. Çok güzel. Çok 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 güzel. Ama acilen kılıf almam lazım. Netflix de geldi. Çok iyi. Tamam diyorum. Şimdilik girmeyeceğim. Hemen YouTube yükleyeceğim. Play. Ama giremiyorum bak galiba. Şimdi değil. Şurayı kapat. Gerçi kapatmama gerek yok. Ay, özür dilerim. Hemen arama nerede? Buradaymış. Şimdi birkaç tane not uygulaması arayacağım. İlk önce bir YouTube'u alalım.
YouTube var mı? Aa, var YouTube'um. Tamam. Tamam, gayet güzel. Play Store'dan not uygulamalarına bakmak istiyorum. Notability bunda yok galiba ama yine de deneyeceğim şansımı. For Android. Şu güzele benziyor. Bunu bir yükleyeceğim. Beğenmezsem zaten başka yüklerim. Burada uygulamalar var. Çok güzel. Notes var. Hemen. Bak, hemen şuradan zaten açık bu. Deneyin. İptal et ya da bunu yapmak istemiyorum. Tamam. Ya benden ne istiyorsun? Not hemen oluşturalım. Tamam. Oo, çok güzel. Hemen yazıyorum. Şöyle güzel bir yazı yazalım. Abone ol. Bu arada böyle fosforluyla üstünde çizebiliyoruz. Yine kalemlerde renk değişiklikleri de var. Renkleri çok güzel bu arada. Çok beğendim. Yine bunda da var aynı renk seçenekleri. Silgimiz var. Şöyle. Güzel bir silgi. Şu dokunduğunuz anda bütün her şeyi yok eden bir silgi yani. Tamam. Bir de şu şekilde bir özellik var. Oo, çok güzel. Mesela fırçayla da yapmak istiyorum. Şöyle mesela ilki. Çok kötü yazdım, neyse. Çok güzel. Şimdi burada kısa yol tuşu var arkadaşlar. S Pen şurasında. Buna bastığınızda siliyor. Bence çok iyi bir özellik. Yani rahat kullanım için güzel bir özellik. Beğendim. Ayrıca text de yazabiliyoruz. Yine buradan da abone ol yapalım. Tamam. Bu da böyle. Buradan yine çıkmak istiyorum. Şuradaki özelliklere bakmak istiyorum. Soru çözücü aç diye bir özellik var bu arada arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Şu kalemimle yazayım. 25. Tamam. Kalem rengimiz de kırmızı olsun. Şimdi arkadaşlar burada göremiyorsunuz ama neyse. Biraz şöyle yapsam mı? Ay pardon. Tamam.
4 çarpı eksi 2. Algılayamadı mı? 2 artı 2. Bakın sonucu veriyor bize. Ve ben bunun üstünü böyle çizebiliyorum. Bence çok çok iyi bir özellik. Şurada algılayamadığını düşünüyorum. Bu arada şey özelliğini de çok beğendim. Bu klavyeye geçince hareket ettirebiliyor muyum? Tamam. Bu kısa yol tuşunu kalemdeyken de kullanabiliyorsunuz. Şimdi başka bir soru yazmak istiyorum. Böyle biraz daha denklemli bir soru yazacağım. 2 çarpı x bölü 8 eşittir 4. X eşittir. Bunu çözebilecek mi? Hayır, bunu çözemiyor bu tarz soruları. Çünkü sorunun bağlantılı olup olmadığını anlayamıyor muhtemelen. Başka bir soru deneyelim. 2 çarpı 2 çarpı 4 çarpı 8 128. Çok iyi buldu. Ah, nereye gittin? Neyse, şunu da şöyle çizerim. Bakın soru gelip gidiyor. Ben çok beğendim açıkçası Notes uygulamasında. Başka bir uygulama indirmeye de bilirim. Şimdi ben bunu silmek istiyorum. Nereden sileceğim? Çöp kutusuna taşı. Tamam. Bu da böyle bir uygulama. Şuradan YouTube'a girmek istiyorum. YouTube'da da mesela bir tane video açalım. Kendi videolarımdan açalım. Evet. Son videomu izlemediyseniz izleyin. Çok az izlenme geldiği için üzüldüm açıkçası. Shorts attım. Şu üstümdeki bu arada. Sonunu kesmeyi unutmuşum bu arada gerçekten. Neyse, spoiler vermiyorum. Kendiniz izleyin. CapCut indirebilirim. Yine uygulamalarıma Clever Notes uygulaması gelmiş hemen. Hoş bulduk. Art. Oo, burada normal yazamıyorsak bu benim için bir sorun. Ben bunu zaten kullanacağım çok zannetmiyorum. Pen Up var. Bu neymiş bakalım hemen. Ha, S Pen'de çizim vesaire. Ben kendi Notes uygulamasını kullanırım muhtemelen. O yüzden bunu kaldırdım. Evet.
Bu arada ben bu tableti neden aldığımı da açıklayayım ilk önce. Tableti önce asıl ihtiyacım olan ders çalışmak için aldım. Ama acilen bir kılıfa ihtiyacım var. Çünkü ben bunu dik tutamıyorum şu an. Bu yüzden kılıfa ihtiyacım var. Şimdi değil. İzin verme. Şimdi birkaç tane uygulama daha yükleyip geleceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir kurdum. Biraz değişiklikler yaptım. Bubbles falan ekledim ana ekranına. Ne indirdim? Pinterest indirdim. ChatGPT indirdim. Sonra Zen Flip Clock indirdim. Tats indirdim. Yanlışlıkla açtım hatta. YouTube ve Notes zaten bunlar da vardı. Böyle oldu. Kapatınca da şöyle duruyor. Onu da göstereyim. Böyle yaptım. Renkleri çok tatlı oldu bence. Şöyle kapatayım bari. Tamam. Böyle oldu. Ben beğendim. Yan tutunca da şöyle duruyor. Yan tutunca da böyle 3 tane bubbles var. Kapatınca da şöyle duruyor. Ben beğendim gayet. Çok tatlı oldu bence. Bu şekilde oldu tabletim. Temamı da bu arada böyle mavi yaptım bilerek ve Bubbles karakterini de çok severim. O yüzden bu tema benim için çok uygun oldu. Bir de arkası da mavi ya tablet. Çok beğendim. Umarım daha güzelleri sizin olur. Sizleri çok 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 seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.